Tasarruf ona aittir. Onun izniyle tasarruf ediyorlar. O böyle şey olur. Şalter mi derler ona?
Şalter.
Şalteri aşağı indirdi mi hepsi bütün memleket kararıyor gibi bütün dünyadaki bu teknoloji ölecektir. İkinci tekbirde Cenab-ı Allah küffarın kalbine korku salacaktır. O tekbiri alır almaz. Şimdi zaten vaktin sahibi bugün vakfeyi yapar, bu gece Müzdelife, sabah Mina'ya taşlayıp geçer onlar. Onlar ve onunla mezun olan, gelmeye davet edilmiş olan Evliyaullah, onlar da kendi yerlerine döner. Tavaf-ı ziyareti yapıp, sahi edip geçer, makamlarına giderler. Vaktin sahibi de, çünkü vaktin sahibine alelade insan nazar edemez. Üzerindeki tecelli kuvvetlidir. Ahmedül Bedevi Hazretleri öyle perdeliydi. Yüzünü açmazdı. Çünkü gözüne bakan kimse yıldırım vurmuş gibi onun gözlerindeki vel tecellisi derler. O en kuvvetli tecellidir. Yıldırım çarpmış gibi hemen düşüp yanıp kalır insan. Onun için böyle yüzünü perdelerde Ahmedül Bedevi Hazretleri seyyiddir. Peygamber nesli pakindendir. Mısır'da metfundur. Sahib-i zaman Mehdi Aleyhisselam'ın üzerindeki tecelli, onun üstündeki tecellinin yetmiş derece fevkindedir. O kadar kuvvet var. Binaenaleyh hiçbir avam sınıfından hiçbir kimse ona bakamaz. Ancak halvet riyazatı olmuş olan kimseler, ondan onunla görüşürken zaten ruhani, ruhani sıfatını giyinir. Cismani kuvvet onlara da dokunur. Ruhani sıfatını giyinir, ona göre mukabeleye durabilir karşısında. Başka türlü tahammül yok. Onun için o Arafat Dağı'nda olan vakfede o milletle beraber karışıp duramazlar. Bu sene maksus olaraktan gelmelerine izin vardı. Bu senede bulundu ve kendisine verilen salahiyetle şimdi mesafe daha ziyade yakın olmuştur. Zuhurunun vakti daha yaklaşmıştır. Binaenaleyh yarınki gün haccın vazifelerini bitirdikten sonra onlar Hicaz ile Yemen arasında bir makam vardır. Bir mağara vardır. Mağarası Suada diye isim verilir ona. Mağarası Suada ve orada Kubbetü Suada vardır. Mağarası Suada ve orada Kubbetü Suada vardır. Melaike-i kiram bina etmiş olan büyük, muazzam bir kubbe vardır. Kubbenin altında kendisi bulunur. doksan dokuz halifeleri bulunur. Ve daha mezun olan evliyalar orada bulur kendisi. Etrafı remlil müteharrik derler. Üzerine basıldığı vakit suyun üzerine basmış gibi efendim insanın vücudu dibine enmeye başlar. Kum var. Kaygan kumdur o. Üzerinde duramaz insan. Bastık sonra dibine çeker kendisini. Etrafı böyledir. Kimse yaklaşamaz oraya. İzinli olan ve tay sahibi, tayyi mekan, tayyi zamana mezun olan Evliyaullah gelir oraya. Onun meclisine emrini, sohbetini dinler. Ondan sonra yapacak vazifeye onlar gider. Orada hazır bulunur. Cenab-ı Hakk'ın zuhur emri kendisine gelinceye kadar orada intizardadır. O zuhur emri de bize olan e, haberlerde, bize yetişen tebliğatta vaktin sahibinin zuhuru muhakkak Melhame-i Kübra diye peygamberin haber vermiş olduğu büyük harp esnasında olacaktır. Ki üç ay sürer bu. Üç ay zarfında ne olacaksa olacak dünya üzerinde ve harbın en şiddetli zamanında Hazreti Mehdi'ye emrolur, tekbir alarak da doğrudan Şam'a iner. O kendisinin bulunduğu yerle Şam arası kırk konaklık mesafedir. kırk konaklık mesafeyi emir aldığında tekbir alırken Şam'ın girişinde bulunur. Ve onun huzuruna o anında ki bütün bu teknoloji, meknolojiye ait olan her şey biter. Onun huzuruna on iki bin bahadır gelir. Bu on iki bin efendim yiğit bahadırlar Mağrip'ten gelecek, Mağrip cihetinden gelir. Vadi Selam, Vadi Zeytun, Vadi Siba, Zirül Ula, Cebelus denen beş makam vardır güneşin mağribinde.
Orada Hazreti Ali Efendimizin nesli pakinden olan hepsinin ismi Ali, hepsinin kuvveti Hazreti Ali'nin kuvveti, hepsinin ilmi Hazreti Ali'nin ilmi ve hepsinin elinde Zülfikar olmak üzere on iki bin zat hazır olacaktır filhal. Hepsi süvari olmak üzere heylanlarda. Şam'da umumi beyat alacaktır. Biat edecekler. Yetişen orada biat eder. Ve sonra oradan hemen hareket eder. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir hareket olacak. Hazreti Mehdi'nin zuhurundan evvel. Bu cenup hududu açılacaktır. Suriye hududu kalkar. Şam'da burası da bir olur. Lakin burada inkılap vardır. Burada bir değişiklik vardır.
Bir haber veriyor.
Evet. Bu muhakkaktır. O nişandır zaten. Nişandır. Binaenaleyh Şam'dan hareket ettiğinde bir konak efendim Humus, ikinci konak Hama, Halep, Trablus, Konya, Bursa, İstanbul. Yedinci konak da buraya. O sahib-ül hatve olarak gelir. Yani onların bindikleri küheylan nazarları nereye yetişirse ufka basaraktan gelir. Öyle takatak yolun üstünde yürüyen cins değil onların. Ya o işler böyle çıkışı görünüyor, bir de enişi. Kimi yerde farz namazını eda eder, kimi yerde iki rekat e, sünnet tahiyyat kılar, orada da e, biat kabul eder, acele İstanbul'a yetişir. Çünkü Halife-i Hak ve Halife-i Resulullah olan zatın sancağı şerifi alması, Seyfi Resulullah'ı kuşanması, tacı peygamberi giymesi şarttır.
O hizmeti acele tekmil etmek üzere buraya gelir, tekbir ile girer içeriye. Burada <clears throat> hazır olup Sancağı-ı Şerifi emanat-ı mukaddeseyi teslim aldıktan sonra derhal ilan eder, Deccal çıkmıştır. Selamet isteyen onun şerrinden Şam'a, Mekke, Medine'ye sığınsın. Mümkün olan o zaman benim evladım var, benim evim var, benim işim var, benim gücüm var, benim şunum var, bunum var diye e, Deccal'ın şerrine düşer. Neuzubillah. Orada şimdi kimse kimseye bakacak hal yok. İsteyen canını ve imanını kurtarmak isteyen doğru oraya artık. Ta Cenab-ı Allah İsa Aleyhisselam gönderip Deccal'ı kahredinceye kadar Ehlül İslam orada topludur. Ondan sonra Hazreti Mehdi'nin yedi sene bizimle durması olacaktır. Yedi veziri vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Şehametül Ferdani Yusuf-u Sıddık, Abdurrauful Yamani İmamul Arifin Emanül Hak, Lisan-ı Mütekellimin Avnullahi Sehavi, Arifut Tayyar el Marufu bi Mulhan, Burhanül Kurama Gavsul Enam. Alallahu Teala derecatihim daima. Bu yedi zat şimdi mevcut, o makamda onunla beraber bulunurlar. Yedi veziri olur. Ya yedi, ya sekiz, ya dokuz sene kalır dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Haberde, hadiste vezirlerinin sayısınca kalacağına dair de haber var. Yedi vezir var, yedi sene kalır. İsa aleyhisselamla kavuşur. İsa aleyhisselam da kırk senede yeryüzünü temiz pak tutar. Ondan sonra tekrar küfür baş göstermeye başlar ki kıyamet gelecektir. Binaenaleyh küfür süratle intişar etmeye başlar mağripte, maşrıkta. Nihayet İsa aleyhisselatü vesselam peygamber huzuruna davet edilir. Huzurda ona emri hak o zaman vaki olur. Ve hücre-i saadette dördüncü kabir yerine defnolunur. Sonra Cenab-ı Allah cennetten bir rüzgar gönderecektir. Müminler cennet kokusunu alan ruhunu teslim edecektir. Tek Müslüman kalmayacak. Kim kaldıracak? Kaf Dağı'nın arkasından müdela, nüceba, nukaba, avtat, ahyarlar var. Melekuti kuvvet sahibi evliyalardır. Onlar gelir, müminleri teçhiz eder, tekfin eder, defnederler. Ondan sonra kıyamet küffarın başına kopar.
Önümüzde işte şimdi yakın oldu. Bu kuapların sırasından bir parça söyledim. Şimdi önümüzde bir beklenen orada bir inkılaptır. Onun akabinde dünyada büyük harptir. Onun akabinde Mehdi Aleyhisselam'dır. Onun akabinde Deccal'dır. Onun akabinde İsa Aleyhisselatu Vesselam'dır. Onun akabinde müminlerin hepsinin toptan cennete gitmeleri, onun arkasından sair kıyamet alametleriyle kıyametin kopması gelir. Allah bizi bu ahir zamanın fitnelerinden muhafaza edip imanımızı da hakiki iman derecesine lütfuyla yetiştirsin. İnananlardan olalım.
Amin.
Ve Allah'ın yoluna hizmet ve kendisine kulluk şerefiyle bizi Cenab-ı Allah şereflendirsin. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.